Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz uyandık, çocuklar içeride oyun oynuyorlar. Ben de onlar oyun oynarken kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltıya sucuklu yumurta yapacağım inşallah. Geçen gün almış olduğum sucuğu şimdi güzelce doğrayacağım. Daha sonra üzerine yumurta kırıp pişireceğim. Bugün de hava çok aşırı sisli. Yağmur yağacak galiba. Video biraz karanlık çıkıyor. Kusura bakmayın. Soğuk bir Kayseri sabahından sizlere video çekiyorum. <laughs> Şimdi videomun devamını getireyim. Sucuğun ıslattım. Kabuğunun kolay soyulması için. Şimdi soyuyorum. Çok ince doğramak istemiyorum. Kurumasın diye biraz etli doğruyorum. Kalın yani. Şöyle şimdi bunu tencereme alacağım. Şimdi direkt ocağa gidiyoruz. Şimdi sucukları pişireceğim. Üzerine yumurtasını ekleyeceğim. Bu güzel oluyor ama ocak çok fazla batıyor. <laughs> Ocağım şu an hep yağ oldu. Yemekten sonra da ocağımı silerim. İnşallah. Kendi yaptığımız sucuk da var ama eşim sevmiyor. Kayserili olduğumuz için sucuğu falan yapabiliyoruz. Çok şükür. Ben kendim bile yapıyorum. Büyüklerin yaptığı daha lezzetli oluyor ama. Şimdi biraz da bu taraflar pişsin. Çok pişirmeyeceğim. Çok pişince kuruyor bu hazır sucuklar. Aslında kasaptan alacaksın bunları. Kasap daha güzel yapıyor. Şimdi ben yumurtayı getireyim.
Kahvaltımızı yaptık. Şimdi çayımı aldım. İçeri gidiyorum. Çayımı bitirdikten sonra bulaşık yıkayacağım. Temizlik yapacağım. Çocuklar da oynuyorlar buradalar. Sizlere merhaba diyorlar. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün mutfaktan çıkamıyorum maalesef. Şu an börek yapıyorum ıspanaklı peynirli. Ispanakları güzelce yıkadım. Süzdüm suyunu. İçerisine birazcık tulum peynir ekledim. Şöyle de soğan kavurdum. Hafif salça kattım, baharat kattım. Şimdi bunu bunun içerisine ekleyeceğim. Güzelce karıştıracağım. Burada hazır yufkam var. Gül böreği yapıyorum arkadaşlar. Burada da sosum var. Şimdi ben bunu katayım, karıştırayım güzelce. Böreğim bitti. Çok yırtıldığı için yufka çok kuruymuş, çok yırtıldı. O yüzden böyle yaptım fazla yırtılmasın diye. Şimdi sosum arttı. Onu üzerlerine dökeceğim güzelce. Susam ekleyeceğim. Fırın ısınana kadar bekleteceğim. İyice sosunu çeksin diye. Daha sonra fırına vereceğim. Ev de çok battı. Mutfak özellikle çok kirlendi şu an. Yani ev dediğim mutfak. Börek fırında pişerken de mutfağımı temizleyeceğim. Şöyle üzerlerine dökeyim. Şöyle güzelce. Şunu şöyle dökeceğim hatta. Fırçayla da her tarafına yayayım.
Aslında bu bekleyince çok lezzetli oluyor da benim şu an için vaktim yok maalesef. Eşim böreği çok sever. Onun için yaptım. Şöyle. Şunun gelmeyen yerlerini şöyle yapayım. Sızıntı olmasın. Üzerlerine biraz da susam ekleyeyim. Şimdi susamını da ekledim. Şimdi size göstereyim. Yani burayı toplayacağım. Bayağı dağınık. Börek sosunu çekene kadar ben de buraları toplayayım güzelce. Allah'tan eşim evde, çocuklara bakıyor. Çocuklar kesinlikle arkamdan hiçbir yere gitmezler. Ben neredeyim, onlar orada. Mutfağı güzelce temizlemem lazım. Ocağımı da temizleyeyim. Buralara baharat döktüm. <laughs> Konuşamadım. Fırın ısınana kadar ben temizliğime başlayayım. Sizlerle de görüşürüz. Evet, börek pişti. Şöyle göstereyim sizlere. Çok güzel görünüyor. Şimdi keseceğim, dilimleyeceğim, servis yapacağım. Bizlere afiyet olsun. Evet arkadaşlar, yemeğimizi güzelce yedik. Şimdi mutfak temizliğindeyim. Bulaşıklarımı yıkadım. Tezgahımı sileceğim, ocağımı sileceğim. İşim bitecek inşallah. Ben genelde bunu kullanıyorum. Ama geçen marketten bunu aldım. Bununla deneyeceğim. Şimdi bunu sileceğim ocağımı. İnşallah memnun kalırım. Zaten ocağımı çok fazla sevmiyorum. Yani şuraları, lekeleri kesinlikle çıkartamadım ben. Eğer bildiğiniz bir yöntem varsa bana yazın lütfen. Şimdi bunun başını bir değiştireyim. Çok sıkıyor. Böyle mi sıkıyormuş? Başını değiştiremedim mi anlamadım ki. Deterjan kokusunu hiç sevmiyorum neyse. Şöyle davlumbazıma da sıkacağım. Davlumbazımı da sileceğim.
Şimdi hemen silmeye başlıyorum. Bezimi aldım. Ocağımın gözlerini çıkartayım. Önce silmeye davlumbazdan başlayacağım. Davlumbazı sildim. Şimdi ocağa geçtim. Ocağı sileceğim. Bahsettiğim şu lekeler. Ben bunları çıkaramadım işte. Saçta da var. Ben bunları çıkartamıyorum. O lekeleri çıkarmak gerçekten çok istiyorum. Bu yüzeyi parlak olanlar var ya, onlar güzel oluyor. Onlar çıkıyor. Ondan istemiştim aslında ben. Ama firma yanlış ürün göndermiş. Biz de tanıdıktı. Tekrardan ayıp olur diye değiştirmedik. Keşke de değiştirseydik. Eşimin akrabasıydı. O yüzden değiştirmedik. Şimdi bu gözlerini alayım. Şöyle güzelce sileyim. Şimdi bezimi yıkayayım ben. Ocak temizliğim bitti. Böyle sarı gücü sevdim yani. Bunların üzerindeki lekeler kolay çıkmıyordu. Onları çıkardı mesela. Şunlar da keşke çıkartsaydı biraz. Çıkıyor herhalde. Böyle temizliğim bitti. Tezgahımın üzerinde göstereyim size. Buraya yağdanlığımı koydum. Burada ilaçlarımız var. Unutuyorum diye el altına koyuyorum. Kettle'ım. Burada çöpüm. Buraya da yıkadığım bulaşıklar suyunu süzmesini bekliyor. Şimdi kendimi ödüllendiriyorum. Çayım vardı biraz. Onu ısıtıyorum. Çay içeceğim. <laughs> Oğlum da bu arada uyandı. Yani kızım uyandırdı. Hiç kardeşinin uyumasından rahatsız oluyor. Hiç istemiyor onun uyumasını. Uyandırdı çocuğu. Onlar içeride oyun oynuyorlar. Meyve koydum önlerine. Meyve tabağı hazırlamıştım. Onu yiyorlar. Ben de inşallah çayım ısınınca çayımı içeceğim.
Bugünlük de benden bu kadarlık olsun arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalım yeni olduğu için desteğinize çok ihtiyacım var. Lütfen kanalıma destek olun. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.